Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bugün ikinci epoksi masamızın nasıl yapıldığını anlatacağız. Yine ilk başta zemini oluşturduk. Düz bir zemin, üzerine laylon serdik. Tahtalarımızı yerleştirdikten sonra silikon sıktık. Şeffaf silikon kullanın, beyaz kullanmayın bizim gibi. Bu öbür masanın ilk zemin hazırlama aşamalarıydı. Sonra üzerine desen taşlarını dilediğimiz şekilde yerleştiriyoruz. Desen size kalmış artık, göz zevkinize göre. Masamızı yine hem dik hem yatay olarak teraziye veriyoruz. Epoksiyi nasıl hazırladık? Epoksiyi ilk başta sertleştiricisini, sonra reçinesini koyduk. Şeffaflaşana kadar karıştırıp 20 dakika bekledikten sonra istediğimiz boya rengini karıştırdık. Biz transparan renk kullandık bu sefer. Diğerinde opak kullanmıştık. Şeffaf bir görünüm elde ediyoruz bu şekilde. Boyanın kıvamını miktarına göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok boya koyarsanız o kadar koyu bir renk elde edersiniz. Bir miktar boyayla da karıştırdıktan sonra döküyoruz arkadaşlar. Havadan değil de böyle yerden döküyoruz ki hava kabarcıkları oluşmasın diye. Yavaşça, acele etmeden dikkatli bir şekilde döküyoruz. Sonra üzerinde ve yüzeyde bulunan hava kabarcıklarını bir ısı vasıtasıyla patlatıyoruz arkadaşlar. Yoksa kuruduktan sonra patlayınca üzeri delik delik olabiliyor arkadaşlar. Bir çakmak kullanabilirsiniz, pürmüz kullanabilirsiniz, herhangi bir ısıtıcı kullanabilirsiniz. Yine kaba bir zımparayla evvela kabasını güzelce zımparalıyoruz. Acele etmeden masanın her yerine eşit bir şekilde zımpara vuruyoruz. Sizin böyle materyalleriniz yoksa spreyle silebilirsiniz. Ahşap silme uçlarıyla. Kaba uçtan sonra böyle ince zımparayla son zımparaları yapıyoruz. Şimdi kullandığımız en ince zımpara arkadaşlar. 3-4 aşamada bu inceliği yakalayabiliyoruz.
Sonra güzelce masanın tozunu alıyoruz. Hava kompresörü yoksa bir bez vasıtasıyla da üstündeki talaşı alabilirsiniz. Güzelce tozdan arınmış olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonra epoksimizi döküyoruz. Bazı püf noktalar var. Bunu öbür masa yapımında anlattım arkadaşlar. Onu da izledikten sonra masa yapabilirsiniz. Mesela epoksi dökmeden önce tahtanın kahverengi yerlerine önceden epoksi sürmüştük ki epoksi boyasını ve epoksi reçinesini kendisine çekip de ortada bozuk bir renk elde etmeyelim diye. Masamızın son hali arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Anlamadığınız yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın.